Arkadaşlar eminim ki hepiniz Brookhaven'ın bütün evlerini biliyorsunuzdur. Ama evler arasında bir numaralara giren evi asla kimse bilmiyor ve onu ilk ben açıklayacağım arkadaşlar. Bir sürü ev var. Mesela YouTuber evi var, yeni gelen Halloween'a özel evler var ve benzeri yeşil evler falan var. Hatta isterseniz başka videomda gösterebilirim Brookhaven'a yeni katılanlar için. Yani bu çok güzel bir şey. Ee, bunu açıklamadan önce kanalıma üç saniyede abone olup like atmalısın. Her yeni videolardan haberdar olmak istiyorsan bildirimleri de açmayı unutmamalısın. Ee, hadi sana üç saniye veriyorum. üç, iki, bir. Abone oldun mu? Şimdi sana Brookhaven'ın en sevilen evini göstereceğim. Brookhaven'ın en sevilen evi arkadaşlar bu ev. Bu ev biliyorsunuz ki üç katlı ve harika. Hamağı bile var arkadaşlar ve premium evlerin, hashtaglerin hepsinin aynısı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.